Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Burak. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte nasıl yüzünüzü kaybedersiniz, yani yüzünüz bir nevi görünmez olacak arkadaşlar. Bunu size göstereceğim. R6 da çok güzel oluyor ama R15'te de iyi oluyor yani. Arkadaşlar öncelikle ben buradan yapıyorum. Siz şu şeyden yapacaksınız. Hatta ben size bir nasıl yapılır hemen göstereyim. Bakın öncelikle buradan giriyorsunuz. Kafa yerine giriyorsunuz vücutta. Sonra buradan şöyle bir kafa seçiyorsunuz. İstediğiniz şu onlardan, ama bakın şunlar olmaz. Şu veya şöyle kafalar olmaz arkadaşlar. Ben bu kafayı tercih ediyorum kendimde. R6'da çok güzel oluyor. R15'te de güzel oluyor dediğim gibi. 100 milyar Robux'a kendiniz kaybetme de alabiliyorsunuz ama hiç gerek yok. Bakın ben şimdi size çok güzel göstereceğim. Bakın bilgisayardan yapılıyor. Bilgisayardan çok güzel yapılıyor arkadaşlar. O yüzden size bilgisayardan yapmanızı öneririm. O yüzden bilgisayardan yapıyorum zaten ben. Şimdi buradan geliyorsunuz arkadaşlar. Vücut yerinden cilt, öncelikle ölçüye geliyorsunuz. Bakın buradan kafayı şöyle bir en büyüğü alalım. Sonra en küçüğü alıyoruz. Bak şu an kafamız en küçük halinde. Öncelikle en küçüğü alın. Yani en küçük daha güzel oluyor. Sonra cilt tonu diyoruz. Buradan ileri diyoruz. Kafa diyoruz buradan. Ve bam diyoruz. Buna tekrar basıyoruz. Ben daha önce yaptığım için hop tamamlandı diyoruz. Gördüğünüz gibi şimdi simsiyah bir kafamız oldu. Bakın arkadaşlar 200 Robux kullanacağım şimdi ama siz Robux kullanmak istemiyorsanız alın işte, oldu bitti. Gördüğünüz gibi bakın siyah saçlı turuncu bere. Yani arkasında siyah her yeri kapatan çok güzeller oluyor. Bakın siyah her yeri kapatıyorsa mesela ben Shaggy 2.0 yani tüylü 2.0 diye geçiyor. Bakın bununla da çok güzel oluyor. R15'te de güzel oluyor ama R15'te maske takmanız lazım. Evet. Hello maskesini takacağım ben. Siyah maske de var ama ben Hello maskesini tercih ediyorum. Bakın böyle de. Bir tek arkadan biraz şey gözüküyor bakın. Onu da bakın şunu takarsanız geçiyor abi. Şimdi durun bir üstüme bir şeyler giyip hemen şu girelim abi. Şu robotlara neyse şimdilik giymeyeceğim. Şu üstüme şunlardan giyeyim iki tane hemen. Arkadaşlar şimdi şeyde deneyeceğim bunu. R6 bir oyunda. Sadece siyah saçlı turuncu bere ile deneyeceğim. Sonra arkadaşlar R15 bir oyunda da deneyeceğim. Şimdi hatırladığıma göre Tower of Fun R15 bir oyunda. Tower yazarsak çıkar büyük ihtimalle.
Yani Tower of Fun. Galiba R15 bir oyundu diye hatırlıyorum ben. Büyük ihtimalle R15 bir oyun. Bakın arkadaşlar, bu arada hani Noob'un yüzü oluyor ya, yani oyuna size ilk başladığınızda o yüz olmalı. Bakın başka bir yüz olursa olmuyor. Gördüğünüz gibi neredeyse hiç gözükmüyor arkadaşlar. Bir tek içine kadar sokarsanız gözüküyor. Hatta altına da siyah bir kıyafet giyerseniz yani hiç gözükmüyor gibi durur. Gördüğünüz gibi bayağı güzel ve şık gözüküyor. Ha, üstten bir ışık olduğu için biraz yansıma yapabilir. Ona çok dikkat vermeyin. Yani bunu böyle arkadaşlarınızı kandırabilirsiniz abi. Bakın harika gözüküyor. Şimdi arkadaşlar bir de R15 deneyelim. Bir R15 bir oyunda deneyelim. Hadi şimdi R15 oyunumuza geçelim. Şimdi çıkalım bir oyunumuzdan. Gelelim avatardan. Bunu başka bir şeyle yapacağım arkadaşlar. Bunu Robux yani. Yani arkadaşlar bunu bir ne bileyim, bunu bir 40 Robux'ta yaparsınız yani dediğimi. Şimdi tüylü 2.0 alıyoruz. Yani Shaggy 2.0 diye geçiyor. Ama ben oyunu Türkçe kullandım. Bakın ha, hiç gözükmüyor. Bir de bunun daha az gözükmesi için siyah maskesini taksam. EDM merhaba, siyah maskelerimi taksam. Neyse bu kalsın. Böyle güzel. Üstte şapka da takabilirsiniz. Ben şapka takmayacağım. R15 diyelim. Bir R15 bir oyuna bakacağım. Gördüğünüz gibi çok az belli oluyor. Ama ben şunu bir takmak istiyorum abi. Şimdi R15 herhangi bir oyuna girelim. Mesela Pet Simulator X büyük ihtimalle R15. Şimdi şuradan Pet Simulator X'e girelim abi. Strongman Simulator'a girmeyeceğim. Pet Simulator X'e giriyorum. Bekleyelim. Evet arkadaşlar, yani bu kadar kolay ama bilgisayardan yapmanızı tercih ederim. Yani bilgisayardan daha güzel oluyor. R15 oyuna girdiniz. Bakalım nasıl gözüküyor abi. Yani R15'te de güzel duruyor. Çok da çok hiç ya o kadar da iyi gözükmüyormuş. Ben iyi gözüküyor diye biliyordum. Ama şöyle uzaktan bakınca yani yüzünüz kaybolmuş gibi duruyor. Ama nedense bu yüz neden büyük olmadı? Bunun küçük olması lazımdı bir tık daha. Acaba ben mi küçük yapamadım? Tekrar bir deneyelim. Vücut, ölçek diyelim. Hepsini minnacık yapsak. Ben kafa 95 gösteriyor abi. Kafa 95 gösteriyor yani. Kafa en küçük. Boy uzunluğu en küçük yaparsak ne olur abi?
Yani şu an R15 çok güzel duruyor. Bir yani kafası da 95 olmasa. Şimdi 15 yapamıyor muyuz abi? Yok. Neyse arkadaşlar, yani bir tekrar gelelim bakalım. Ya R15'te de güzel gözüküyor yine de diyebileceğim gibi. Ama arkadaşlar böyle Tower'a falan falan girecekseniz bence harika gözüküyor. Bir bakalım tekrar. Ha bakın az önce biraz büyükmüş. Şimdi bir tık daha küçülmüş. Gördüğünüz gibi yani böyle güzel ve iyi oluyor. Kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ya bakın şu Twitter Boost da yaptım. Gördüğünüz gibi burada. Onun da hilesi var arkadaşlar. Bir tane hileyle yaptım Twitter Boost'u. Onu da size yakında videosunu göstereceğim arkadaşlar. Şimdi bu kadar. Kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.